Mutlu günler sayın seyirciler. Otomotiv meraklısına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bugün de otomotiv sektöründeki gelişmelerle karşınızdayız. Ama gelişme derken aslında çok konu var. Bugün konuşacağımız çok konu var. Geçtiğimiz hafta hatırlanacağı gibi Başbakan Erdoğan tarafından bir teşvik planı açıklandı. Bu pakette özellikle otomotiv sektörü de stratejik bir sektör olarak ifade edildi. Ama bunun dışında özellikle konuşacağımız konu başlıkları sektör nereye gidiyor? Malum bahar döneminde yaz aylarına ilişkin umut olur her sene. Böyle bir umut var mı? Çünkü otomotiv sektörüne bakıldığında ilk çeyrekte %25'lik bir daralma vardı. Peki bu süreç nasıl işleyecek? Yıl sonuna doğru tablo nasıl olacak? Tüm bu konuları değerli bir isimle konuşacağız. Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü Doktor Hayri Erce bizlerle stüdyomuzda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Aslında birçok konu var. Başta anons ederken atladım. Aslında Auto Show da var ki 2-11 Kasım tarihleri arasında. Onu da konuşacağız ama onu isterseniz sona saklayalım. Belirttiğimiz gibi bir daralma yaşandı. Otomotiv sektörünün tamamına baktığımızda %25,39 oranında. Şimdi bu daralmada özellikle kurların, işte hükümetin aldığı cari açık tedbirlerinin etkili olduğu ve baz etkisinin de olduğu ifade ediliyor. Ama siz nasıl özetlersiniz? Bu daralmayı neye bağlamak gerekir ki önümüzdeki döneme biraz daha ışık olsun, umut olsun?
Evet, bu daralmayı daha iyi açıklayabilmek için aslında yaşamış olduğumuz 15 ayı iyi analiz etmek gerekiyor. Yani 2011 yılı Ocak ayından beri otomotiv sektörü ilginç bir süreç yaşıyor. 2011 yılına düşük faiz ortamında oldukça iyi bir ortamda yıla girdi otomotiv sektörü. Ve bu düşük faiz ortamında tüketici kredi faizleri ve vadeleri düştü ve uzadığı için de oldukça güçlü bir giriş oldu ve senenin ilk 6 ayını 2011 yılında oldukça güçlü geçirdik. Daha sonra 3. çeyrekten itibaren ise özellikle Merkez Bankası'nın, BDDK'nın almış olduğu ekonomiyi yumuşak inişe ulaştırma ve soğutma politikaları neticesinde bir miktar daralma yaşanmaya başladı. Ve bu dönemde dünyadaki konjonktür, Avrupa'daki yaşanan borç krizi gibi faktörler de bir araya gelince 3. ve 4. çeyreği 2011 yılında çok iyi geçirmedik ve bir miktar düşüşle kapadık. Ama ilk 6 ayın etkisiyle de seneyi oldukça iyi bir performansla kapadık. Örneğin Türkiye iç pazarı 911 bin adet gibi en iyi satış rakamına ulaştı, gelmiş geçmiş Türkiye tarihinin. Üretimde yine bir rekor kırıldı, 1 milyon 189 bin adete ulaşıldı. Burada da %9 gibi bir büyüme kaydedildi. İhracatta büyüme bir miktar %5'ler seviyesinde kaldı. O da Avrupa'ya olan ihracatımızdan dolayı, orada yaşanan krizden dolayı. Ve 2012'ye girerken çok rahat bir ortam yoktu. Ocak, Şubat ayları oldukça zor geçti. Mart ayında bir miktar toparlanma görüyoruz. Yine de ilk çeyrekte 2011'in ilk çeyreğine göre %25 civarında bir maalesef düşüşle karşı karşıya kaldık.
Daha iyi analiz etmek için bunun dağılımına bir bakmak gerekiyor. Otomobilde bu %20 seviyelerinde, hafif ticari vasıtada ise %35 seviyelerinde bir daralma var. Otomobilin içerisinde de 1.6 litre yani 1600 cc üzerindeki araçlardaki daralma ise %50 seviyelerine geldi. Bunun en önemli nedeni Ekim ayında yapılmış olan ÖTV artışları.
Evet.
Biliyorsunuz 1.6 ile 2 litre arasındaki araçların ÖTV oranları %60'dan 80'e, 2 litre üzerindekiler de %80'den %130'a çıktı ve bu gerçekten ilk çeyrekte bu segmentteki araçların performansında, satış performansında önemli bir düşüşe neden oldu. Hafif ticari vasıtadaki ise düşüş yine 5 puanlık bir ÖTV artışı söz konusuydu Ekim ayında. Bunun olumsuz etkilerini gördük. En önemlisi de ekonomik aktivitedeki yavaşlamanın özellikle ticari vasıta pazarında önemli etkisini görüyoruz. Çünkü ekonomik aktivitenin gücü ticari vasıtada direkt kendini gösteriyor. Otomobil piyasası pazarında ise bir süre zaman dilimi sonrasında kendini gösteriyor. Ekonomik aktivitedeki yavaşlama ve pazartesi günü biliyorsunuz sanayi üretim endeksi de geldi. Orada da yumuşak inişi görüyoruz. Bunun da ticari vasıta piyasasında olumsuz etkisini gördük. İlk çeyreği çok iyi kapamadık diyebilirim.
Aslında sadece otomotiv değil, Türkiye'de biraz daha ekonomiyi soğutma çabaları diğer sektörlerde de etkili oldu ama otomotivde belli olan, biraz önce verdiğiniz rakamlardan da yola çıkarak baz etkisi, çünkü ilk yarıda ve geçen yıl rekor kırıldığı için aslında bu anlamda belki bu açıdan da düşünülmekte fayda var. Ama tabii ki bahar ayları itibariyle biraz daha olumlu veya en azından geçen yıla göre böylesine düşüş olacağını da tahmin etmiyoruz herhalde. Düşüşün en azından daralmanın hız keseceğini söylemek ne kadar doğru olur bu dönem için?
Şimdi onu zaten Mart ayının özellikle ikinci yarısında görmeye başladık. Tabii bu sene göz ardı edilmemesi gereken diğer bir faktör de mevsim normallerinin üzerinde bir kış geçirdik.
Evet, kış şartları doğru.
Onun da ister istemez bazı çalışma günü kayıplarına neden olduğunu görüyoruz. Mart ayının ikinci yarısından itibaren bir miktar toparlanma var. Bu önümüzdeki aylarda da devam edeceğini düşünüyoruz. Senenin ikinci yarısında baz etkisi ortadan kalkacak. Çünkü geçen sene ilk 6 ayda bu baz etkisi söz konusuydu. Yüksek satış adetleri söz konusuydu. Ama senenin tamamında yine de geçen senenin rekorlarını kırma ihtimalini düşük görüyoruz. Çünkü Avrupa'da yaşanan borç krizi, likidite problemleri ister istemez Türkiye'yi de bir miktar etkileyecek diye düşünüyoruz. Zaten orta vadeli planda da alınmış olan büyüme %4 hedef olarak alınan. Bunun bir miktar olumsuz etkisi olacaktır. Bizim tahminlerimiz sene sonu itibariyle %10 ile 15, yani 2011'e göre bir daralma olacağı. Bunun da bizi yaklaşık 800 bin adetlik bir pazar seviyesine getireceğini tahmin ediyoruz.
Bu sene için en azından o her zaman konuşulan 1 milyonluk hedef Pek de mümkün değil anladığımız kadarıyla ilk çeyreği göz önünde bulunduracak olursak.
1 milyonluk hedefle ilgili olarak aslında geçen sene direkten döndük diyebilirim.
Tam da evet.
Yani 911 bin adete ulaştık ki soğutma tedbirleri olmasa, ÖTV artışı olmasa, kurdaki sıçramalar olmasa senenin ikinci yarısında sanırım 1 milyon adeti nihayet ulaşmış olacaktık.
Doğru. Yakalanacaktı. Şimdi iç pazarda durum bu aslında. Özellikle vergi oranları konusunda tüketicinin çok hassas olduğunu da bir şekilde anlıyoruz ama dış pazara da biraz bakalım isterseniz. Malum Avrupa'da bir kriz var ve bu krizle ilgili her ne kadar hep en kötüsü geride kaldı herhalde desek bile yeni bir şey çıkıyor. Her zaman ısıtılıp aslında biraz daha krizle ilgili gelişmelerin ön planda olduğunu görüyoruz. Dış pazarı ve ihracatı nasıl değerlendiriyorsunuz bu anlamda?
Şimdi Avrupa'da sıkıntı oldu muhakkak. Yani yaşanmakta olan borç krizi, kamu maliyesi problemleri Avrupa'yı oldukça zora sokmuş durumda. Almanya dışında hemen hemen bütün ülkelerde bir sıkıntı var. Artık şu anda resesyona girildiğinde hiç kimse inkar etmiyor. Yani Avrupa bir resesyon sürecini yaşıyor.
Evet.
Bu senede binde 5 civarında genelde bir daralma bekleniyor. Dünyada da bir yeni normal arayışı var. Yani yeni normal dediğimizde işte düşük büyüme, düşük enflasyon seviyesi ve bunun uzun süreli olması diye tanımlanıyor. Avrupa'daki bu problemler bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Bugünden yarına çok fazla çözüm üretebilmeleri söz konusu değil. Avrupa pazarına baktığımızda ise %5 civarında bu sene bir daralma bekleniyor. Tabii bu da Avrupa'daki daralma bizi ister istemez üretim açısından olumsuz etkileyecektir. Çünkü Türkiye otomotiv üretiminin %90 civarı Avrupa pazarlarına yapılıyor. Avrupa pazarlarındaki daralma da ister istemez bizim ihracatımızı ve dolayısıyla da üretim ve istihdamımızı olumsuz etkileyebiliyor. Bu noktada Türkiye'nin kendi fırsatlarını iyi değerlendirmesi gerekiyor. Yani Avrupa'da sıkıntılar olabilir ama Türkiye eğer kendi iç tüketim dinamiklerini hayata geçirebilirse bu sıkıntılı süreci daha az hasarla geçirebilir diye ümit ediyorum.
Burada aslında teşvik de gündeme geliyor ama onun öncesinde isterseniz bu vergi düzenlemelerini konuşalım. Çünkü bundan birkaç hafta öncesinde Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın bir açıklaması vardı. Hem çevre dostu araçlardan daha düşük vergi alınacağı konusunda ki aslında Türkiye'nin ihtiyacı olan bir konudan bahsediyoruz sektör yetkililerine baktığımızda ve yaşlı araçlardan daha yüksek vergi alınması ki anladığımız kadarıyla aslında Avrupa'da da durum çok farklı değil.
Benzer uygulamalar var.
Avrupa uygulamasına geçme, zaten aynı sisteme geçilmesi için böyle bir uygulamanın olacağını söyledi.
Evet.
Sektör yetkilileri de aslında sizler de bunu sık sık ifade ediyordunuz.
Evet.
Bu düzenlemeyi nasıl değerlendirmek gerekir?
Altın.
Ne yapmak gerekir bir de?
Şimdi biraz önce de değindiğim gibi Türkiye'nin bu zorlu büyüme sürecinde, yani büyüyememe sürecinde dünyada Başarılı olabilmesi için bir kere iç tüketimi göz ardı etmemesi gerekiyor. İç tüketimdeki dinamikleri hayata geçirmesi gerekiyor. Burada şanslı olduğu noktalar var. Mesela Türkiye'deki araç parkı çok yaşlı. Bugün baktığımız zaman üçte biri 16 yaş üzerinde. Türkiye'deki araçların, yani 12 milyon aracın 4 milyonu 16 yaş üzerinde.
Bunlara ticari de dahil değil mi? Sadece otomobillerden bahsetmiyoruz yani.
Hepsi dahil. Otomobildeki durum daha da dramatik. Yani otomobildeki ortalamalar daha da kötü.
Öyle mi?
%50'si de 12 yaş üzerinde. Yani Avrupa'daki bugün yaş ortalamasını %6-7 yaş diye öngörürsek bizim araç parkımız oldukça yaşlı. Bu tabii hep konuştuğumuz trafik kazalarının en büyük nedeni, çevre kirliliğinin en büyük nedeni.
Doğru.
Buralarda bu araç parkını yenileştirecek bir takım mekanizmaların hayata geçirilmesi gerekiyor. Burada da iki nokta önemli. Bunlardan birincisi motorlu taşıtlar vergisi. Türkiye'de varlık vergisi olarak ortaya konulmuş bir yapı, yıllardır süregelen ama artık sistemin yeniden yapılanma ihtiyacı var. Yani yaşlandıkça motorlu taşıtlar vergisinin azalması yerine, ki bu kişilerin yaşlanan araçlarını değiştirmekten imtina ediyor. Böyle bir motivasyon yok. Bu bir miktar arttırılırsa, yaşlandıkça da motorlu taşıtlı vergiler arttırılırsa o zaman kişileri daha erken yaşlarda araçlarını değiştirmeye teşvik edebilmemiz söz konusu olacaktır. Bir de değiştirirken de bu ömrünü tamamlamış araçlar değiştirilirken de bir miktar motivasyon sağlanırsa, bir teşvik verilirse o zaman kişiler hem artan motorlu taşıtlar vergisini ödemeyeceklerdir. Aynı zamanda aracını değiştirirken de bir miktar fayda sağlayacaktır bu teşvik programından ve yeni aracı alırken de bu teşviği kullanabilme imkanına sahip olacaktır. Bu şekilde hem yaşlı araç parkı gençleşecektir ki Avrupa'da, bütün dünyada benzer uygulamalar var. Hem çevre kirliliği açısından, hem trafik problemi açısından, hem kazalar açısından, hem de biraz önce değindiğim gibi iç tüketim dinamiklerini hayata geçirmek açısından önemli bir mesafe kat edeceğiz diye düşünüyorum.
Aslında böyle bir uygulamayla, düzenlemeyle birlikte hani Türkiye'de çok ciddi bir canlanma olabilir. Çünkü potansiyel de çok da ciddi.
Kesinlikle, yani dediğim gibi 12 milyon aracın 4 milyonu bugün 16 yaş üzerinde ve tüketiciyle konuştuğunuz zaman ya bir teşvik verilse şu aracımı değiştirirken ben bu aracı değiştirmek için elimden geleni yaparım diyen çok ciddi bir kitle var.
Türkiye araçlarına baktığımızda.
Bunun iyi değerlendirilmesi gerekiyor ve zamanlama açısından da çok doğru bir zaman. Dediğim gibi Türkiye'nin dünyanın düşük büyüme sürecine girdiği bir ortamda Türkiye'nin kendi iç tüketim dinamiklerini hayata geçirerek sürdürülebilir bir büyümeyi elde etmesi bize çok önemli rekabet içerisinde avantaj sağlayacaktır.
Açıklanan teşvik paketinde böyle uygulamaların da olması gerekiyor muydu? Gerçi hani biraz daha farklı bir durum gibi görünüyor. Çünkü teşvik paketi aslında cari açığı azaltmak için çıkarıldı.
Evet.
Asıl hedef bu denmişti. Sizin belirttiğiniz biraz daha farklı tüketime ilişkin olarak. Dolayısıyla bu teşvik paketi anlamında ne söyleyeceksiniz, ne belirteceksiniz?
Teşvik paketine geçmeden önce bu tarz programlar otomotiv sektörü strateji belgesinde yer almış konular.
Strateji belgesi kapsamında bu tarz değişikliklerin ele alınacağı, bu tarz teşviklerin yapılacağı söylenmekte. Yeni teşvik sistemine geldiğimiz zaman çok doğru bir zamanda doğru bir vizyonla ortaya kondu. Baktığınız zaman 3 tane ana hedefi var diye görüyoruz. Bunlardan bir tanesi cari açığı azaltmak. Cari açığın da en büyük nedenlerinden biri ara mamul, yarı mamul ithalatı olarak görülüyor. Yarı mamul ve ara mamul üretimini yönlendirecek ve bu şekilde de cari açığı azaltmaya yönelik bir program olarak ortaya konuyor. İkinci önemli hedefi bölgesel kalkınmışlık farklarının ortadan kaldırılmasına yönelik. Burada da 6 bölgeye ayrılmış durumda. Orada da mesafe kat edileceğini ben düşünüyorum. Üçüncüsü de Türkiye'nin önemli eksiği olan teknoloji yoğun işlere Türkiye'nin girmesi, üretimin daha fazla bu alanlarda yapılmasını teşvik ediyor ki bu da çok doğru bir nokta altı çizilen. Bunların tabii ortaya konulmuş olması kadar da bunların ne kadar verimli hayata geçeceği diğer önemli bir konu. Teşvik sisteminin verimliliğini devam ettirebilmek, iyi bir verim elde edebilmek için de Türkiye'nin sürdürülebilir büyümesine devam etmesi gerekiyor. Yani %0'lar, 1'ler, 2'ler civarında oluşan bir büyüme ortamı çok fazla yatırımı teşvik etmeyecektir. Yatırımın teşvik edilmediği bir ortamda da teşvik sistemi çok verimli olmayacaktır. Teşvik sisteminin verimli olabilmesi için dediğim gibi sürdürülebilir büyüme çok önem kazanmakta.
Sayın Erce, çok teşekkür ediyoruz.